Evet sayın seyirciler, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çevre kirliliği ve çevre bilinci. Aramızda birçok konuk var. Bu konuyla ilgili düşünceler nelermiş? Bakıp görelim. Evet sevgili konuklar, çevreye verdiğiniz zararları duymak ister misiniz?
İlk ben başlıyorum o zaman. Fabrikalardan çıkan gazlar çevreye ve canlılara ne kadar zarar veriyor bunu biliyor musunuz? İnanılır gibi değil.
Asıl sen bu arabalardan çıkan egzoz gazlarını düşünsene.
Dünya üzerindeki milyarlarca insan tarafından kullanılan parfüm gibi uçucu gazların kullanılması ozon tabakası için tehdit oluşturuyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Yeni öğrendim.
Evet, insanlar bu konuda çok bilinçsiz ve bu konuda önlemler alınmıyor.
Bu insanlar hep bilinçsiz, bilinçsiz.
Şu poşet olayını ben hiç anlamadım. Üstüne bir de satılıyor. Şaka gibi ya.
Evet, haklısın. Naylon poşet kullanımının kesinlikle azaltılması lazım.
Ben de denizin içinde çöplerle yüzüyorum.
Plastik şişe, metal, meyve kabuğu, hatta araba lastiği bile var.
Hava kirliliği ve su kirliliğine dikkat edilmediği için ortaya toprak kirliliği çıkıyor.
Bunlara dikkat etmiyoruz. Sizce bunların sonuçları nelerdir?
Canlıların neslinin tükenmesi sonucu biyolojik çeşitlilik azalıyor.
Su kaynakları tüketiliyor. Su olmazsa biz ne yaparız ya?
Bu basit gördüğümüz hatalar geleceğimizi büyük bir şekilde etkiliyor. Su kirliliğine dikkat edilmezse bir bardak suya muhtaç kalacağız.
Zaten bu dikkatsizliklerin sonucu besin veren kaynakların verimliliği azalıyor. Toprağımıza sahip çıkmalıyız.
Dünyanın coğrafyası, iklimi değişiyor. Bu bizim elimizde. Niye bunun önüne geçmiyoruz ki?
Çünkü doğaya dolaylı ya da doğrudan olarak yaşamını sürdüren tüm canlılara kendi elimizle zarar veriyoruz.
E o zaman biz bunun önüne nasıl geçeriz?
Kardeşim, çöpleri doğaya atmamalı. Atılan cam, kağıt ve plastik maddelerin geri dönüşümünü yapmalıyız. Bunları yapmak bu kadar zor olamaz ya.
Evet, bu kadar basit aslında. Çocuklarımızın çevre bilincine sahip bireyler olabilmesi için, temiz bir çevre için onlara örnek olmalıyız.
Evet, benim çocuklarımın ve bütün çocukların geleceğini korumak bizim elimizde. Herkes bilinçli davranıp örnek olursa çocuklar da çevre bilincine sahip bireyler olarak yetişir.
Evet, haklısınız. Bizim elimizde olmayan durumlar da var. Fabrikadan çıkan gazları düşünün. Bunun için de filtre takmaları lazım.
Bütün bu kimyasalları suya ve toprağa karışmayacak şekilde yok etmeliyiz.
Bunların önüne geçebilmek bizim elimizde. Bu düşüncelere, bu farkındalığa sahip her birey, çevre bilincine sahip bireylerdir. Peki son olarak çevre bilincine sahip canlılar olarak siz neler düşünüyorsunuz?
Çevre bizim evimiz, onu kirletmemeliyiz.
Doğayı korumazsan nefes alamazsın.
Temiz tut, uzun yaşa.
Bugüne, yarına ve geleceğe temiz bir çevre bırak.
Yaşanılabilir bir dünya için doğamızı koru.
Hep birlikte sevgiye dayalı, çevreye saygılı bir geleceğe merhaba diyelim.
Evet, programımızın sonuna geldik. Konuklarımıza teşekkür ediyorum. İzleyen seyircilerimize çevre bilincini aşıladıysak ne mutlu bize.
Nefes almak için koruyalım doğayı, yaşayalım. Hep birlikte tertemiz bir çevrede kalalım. Doğa bize armağan. Sahiplenelim yarınlar için, koruyalım her zaman.